Sibel biraz sonra yine geleceğim. Tamam. Sen de takip et. Destan sen de takip et. Seyircilerimizin sorularına yanıt verelim bir daha buraya geldiğimizde. Evet efendim tekrar hoş geldiniz. Rahatsız olma lütfen. Duygu Turgut Gökpınar.
Evet.
Adana'dan geldi konuğum. Kendisi çok güzel videolar hazırlıyor. Bayağı güzel şeyler yapıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Kaç tane videon oldu?
100'ü geçti sanırım şu anda.
Evet. Orada videolar çekenlere vlogger.
Evet, vlogger, YouTuber ya da hani bu tarz şeyler.
Onu demiyoruz. Onu demiyoruz.
Hı hı.
Bir daha onu hiç hiç söyleme istersen.
Tamamdır. <laughs>
Onları demiyoruz. Ne yapıyorsun bugün bize?
Bugün bahsettiğim gibi bir arkadaşlık bilekliği yapacağım ama boncukları kullanarak yapacağım.
Hı hı.
Şu görmüş olduğunuz özel lazer kesim boncuklar bunlar.
Bir dakika.
Şöyle size göstereyim.
Lazer kesim boncuklar.
Evet.
Bu bileklikler çok güzel. Hemen bitirebilecek misin bunu?
Hı hı. Ben birazcık başladım. Oradan devam edeceğim. Nasıl başladığımı da göstereceğim sizlere.
Tamam. Bunu yabancı pek çok sanatçı bunun böyle kalınlarını, şeylerini yapıyorlar.
Evet tabii. Hı hı.
Arkadaşlık bilekliği miymiş bunun adı?
Aslında değil. Arkadaşlık bilekliğinin birçok çeşidi var. İplikle de yapabiliriz.
Evet.
İplikle düğüm atarak da yapılıyor ama ben boncukla yapılanını göstereceğim bugün. Hatta bunların tezgahları var. Ama ben şöyle kendi tezgahımı oluşturdum kürdanlardan. Bunu göstermek istiyorum size.
Dur bir dakika. Önce boncuklarını göstereyim. Ne boncuk dedim bunlara?
Bunlar özel lazer kesim boncuk. Neden bunları kullanıyorum? Çünkü lazer kesim olduğu için hepsinin boyu eşit. O yüzden dizdiğimizde çok düzgün duruyor.
Evet. Acaba ben Duygu'yu şuraya alsam da kamera çekmek açısından senle yer değiştirelim mi?
Tabii.
Al kutunu.
Tabii ki.
Al kutunu.
<laughs> Tamam.
Kadın ona da karışıyor diyecekler şimdi bana ama yönetmenim bak. Yani oradan çünkü bunu seyircilerimiz görmek isteyecek.
Evet.
Çok güzel bir şey hazırlamış da onun için hoşuma gitti. Bir kutuya ne yaptın?
Şöyle kürdanlarımı bantla yapıştırdım. Bu aralığın ne kadar boncuk dizecekseniz o kadar kürdan yapıştırıyorsunuz.
Eline dikkat et. Evet. Evet.
Ben 5 tane 5'li sıra yaptım.
Neyle yapıştırdın bu kürdanları? Bantla.
Bantla, koli bandı bildiğimiz bant.
Yapıştırdın. Evet, tezgahını hazırladın.
Aynen öyle. Daha sonra o geçirdiğim, yapıştırdığım kürdanlardan ipimi geçirdim.
Bakın genç kızları odalardan çağırın, gelsinler <laughs> içerilerden.
Şu şekilde.
Onları ilgilendiren nefis bir konu ve çok pratik bir şey anlatıyor. Yani bir tezgah falan yapmaya gerek yok. Ben yıllar önce bunun bir tezgahını almıştım yurt dışında ama hiç bilemedim ve onu yapamadım ben.
Evet, satılıyor.
Bak bu daha pratik.
Evet, çok pratik. Yani herkes yapabilir evde.
Evet, şimdi nasıl yapıyorsun? Hemen gösterelim. Sen şu bilezikleri de göstereyim nasıl olduğunu.
Tamam, hemen gösteriyorum.
Bakın burada hazırlamış arkadaşlık bilekliği.
Şöyle ben önce boncuklarımı alacağım.
Gençler arasında çok revaçta bunlar.
Boncuklar çok küçük olduğu için dizmesi biraz zor. Dikkatli olmak gerekiyor o konuda.
Küpe de yapmışsın.
Evet, aynen öyle.
Bayıldım bunlara yalnız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel. Hele şu mavi olana bittim dermişim. Bakın ne kadar güzel, ne kadar zarif. Bunlar seyirciye mi hediye?
Şöyle.
Şundan bana da bir tane sonra arkadaş olalım diye rica ediyorum.
Tabii ki. <laughs>
Bunlar seyircimize hediyeymiş. O zaman hediyeleri daha yakından verelim. Çok güzel hazırlamışsın. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Peki sen satıyor musun bunlardan?
Hayır, ben insanlara nasıl yapıldığını gösteriyorum aslında. Herkes yapsın evde kendi diye.
Ama satmalısın da bence.
Benim zaten öğretmenlik mesleğim olduğu için hani bunu hobi olarak yapıyorum. Çok fazla zamanım olmuyor. Bir de okul var. Aynı zamanda öğrenciyim de hala.
Ya o seri üretim çok zor oluyor.
Evet, çok zor kesinlikle.
Nerede okuyorsun?
Ben ODTÜ'de İngiliz dili öğretimi üzerine yüksek lisans yapıyorum hala. <laughs>
Süpersin, harika. Bir şey daha yapacaksın bugün.
Bir de kalemlik yapacağım çocuklar için.
Kalemliği de görelim. Hadi bunu yapalım.
Tamam.
Bakın gençler, siz yapıp satabilirsiniz. Çok güzel gösteriyor.
Hı hı.
Bunun videosu var mı şeyinde?
Evet, kanalımda var videosu.
Var. Tamam.
Hı hı.
Okey. Oradan da izlerler izleyicilerimiz.
Aynen öyle.
Şurada da var.
Şimdi ben örneğime göre bu deseni ben çıkardım ama internette böyle çok fazla desen bulabilirler.
Evet.
Hani o konuda sıkıntı yaşamazlar.
Kaç tane ne koyuyorsun mesela oraya?
Şimdi ben bu desenime göre boncuğumu dizeceğim.
Ay nasıl görüyorsun? Görmeme imkan yok.
Evet, çok küçük bu boncuklar maalesef. Öyle bir sıkıntısı var. Hemen bakıyorum desenime göre. 3, 2 tane de yeşil dizeceğim.
Yani biz bu işe mesela burada hiç yer veremiyoruz çünkü çok küçük bir şey olduğu için anlaşılması zor oluyor. Ama bak senin şu tezgahı getirmen bugün pek çok kişinin kafasında bir ışık yaktı.
Ne güzel, ne mutlu bana o zaman.
Genç kızlar çok güzel yapabilirler bunu, bravo.
<laughs> Evet.
Bu boncuklar pahalı mı onu sormak istiyorum.
Şöyle bir tüpü 8 lira civarında ama hani böyle küçük durduğuna bakmayın. Boncuklar inanılmaz küçük, çok fazla çıkıyor aslında bunun içinden.
Yani kaç tane şey yapabilir?
Tabii yani hani sadece şu bir tüpten 2-3 tane bileklik çıkıyor zaten. Yani 8 liraya.
Yani buna diyelim ki 30-40 liralık bir veya 2-3 arkadaş birleşerek alsalar, boncukları bölüşürler genç kızlar.
Aynen öyle. Çok daha evet.
Bak ben şimdi nasıl şey yapıyorum. Boncukları bölüşürler. Ne bileyim 60 lira bir şey alsalar, 60 liralık falan, hani o civarda 50-60 liralık bir şey alsalar, boncukları bölüşseler dünya kadar bileklik yaparlar.
Hı hı.
Misinan kaç numara? İğnen ne iğnesi?
Bu misina değil bu arada. Bu boncuk ipi diye geçiyor.
Heh. İp. Şu mu?
Aynen öyle. Aynı bu boncukların markasından boncuk ipi alabilirler. Aynen öyle. Çok güzel bir ip bu. Tavsiye ediyorum ben.
Lütfen bu markaları yazın arkadaşlar. Önemli değil.
Hı hı.
Instagram hesabının altına. Bu herkesin işine yarayacak bir şey.
Şimdi ben boncuklarımı geçirdim. Şimdi 5 tane boncuğumu şu her bir aralığa yerleştiriyorum. Tezgahımda şu şekilde.
Evet, sonra nasıl kilitliyorsun onu?
Daha sonra tersinden tekrar içinden bir ipliğimi geçiriyorum ve böylece oraya yerleşmiş oluyor boncuklarım.
Ay bu çok zevkli yalnız, çok güzel.
Ama şu anda düğüm.
Bu canlı yayında her şey düğümlenir.
Evet, <laughs> aynen öyle.
Öyle olur.
Şu anda kilitlendi boncuklarım.
Sevdi mi izleyicilerimiz? Bu çok kişinin işine yarayacak bir şey. Ve istiyorlar. Ben de çok beğendim. Şu mavi kime gidecekse ben de ona böyle bir uğurumu, şansımı koydum. Öbürlerine de koyayım şöyle. Şöyle şöyle yaptım. Yeni yılda her şey bunlar kime gidiyorsa şöyle şöyle. Bütün iyilikler, güzelliklerle birlikte gitsin inşallah. Harika bir yeni yıl hediyesi.
Boncuklar çok küçük.
Birbirinize yapabilirsiniz. Şimdi seni tekrar bu tarafa alacağım. Değil mi Aytül? Buraya alayım, bunu da gösterelim.
Tamam.
Zaman yetsin.
Şöyle bırakıyorum.
Soru olursa tekrarlayacağım bunu. Bak oradan kilitliyor yine. Ya bu biliyor musun o aletten çok daha pratik senin bu gösterdiğin şey. Hay yaşa sen.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Var ol, vallahi çok güzel.
Umarım fikir verebilmişizdir.
Sibel ne kadar pratik, görüyor musun ne kadar güzel bir şey yapmış. Peki sen bunu bir yerde gördün mü, kendin mi uydurdun?
Ben bunu araştırdım aslında. Tezgahını gördüm. Daha sonra birinin kürdanla başka bir şey yaptığını gördüm. Ben de hani yün tezgahı yapmıştı. Ben de bunu uyarlayabilirim diye düşündüm ve bunu uyarladım.
Evet, bu tür küçük mini halı tezgahlarında da bir şeyler yapmak çok moda. O konuyu da çalışıyoruz. Hani duvar süsü yapılıyor onlardan da. Belki sen de görmüşsündür.
Hı hı.
Evet, yabancılar çok güzel şeyler yapıyorlar. Bildiğimiz halı mantığıyla yapıyorlar ya da okullarda çivi çakar kasnak yapardık. O mantıkla yapıyorlar. Onları da burada ilerleyen zaman içinde hazırlıklarımız var, göstereceğiz. Hadi gel şimdi buraya ya da bunu oraya al.
Tekrar yer.
Bunları ben sana vereyim.
Tamam.
Şunları kenara alayım birazcık.
Tabii ki.
Karışacak birazcık ama.
Hatta kapatalım isterseniz, dökülmesin.
Evet. Çok minnak şeyler olduğu için.
Şimdi ben daha önceden hazırladım.
Şimdi neleri istiyorsun buradan sen benden?
Yani aslında hani sık iğneyle yaptım bunu. İsterseniz hani ne yaptığımı, ne ölçüde yaptığımı söyleyeyim.
Evde dikiş dikilirmiş, dikiş biliyorsun.
Evet ama kendi kendime öğrendim bunu.
Bir şey düşmüş mü? Ne oldu? Hı.
Kendi kendime öğrendim ben dikiş dikmeyi. Yani öyle meraklıydım. Bir dikiş makinesi aldım internetten. Öyle videoları izleye izleye. Tabii ki çok profesyonel değilim ama böyle etektir, bluzdur, o tarz ya da işte evime puf, yastık gibi şeyleri dikiyorum çok rahat.
Evet, benim kızım da bir şey indirmiş. Örgü aplikasyonu indirmiş yabancı. Dün akşam gittim, harika bir atkı örmüş ama bayağı da zor bir şey.
Hani düz ters kavramım diyor çok yok diyor. Ama diyor yaptım sonlarına doğru da artık öğrendim, tam oturttum. Bakmadan yapabildim anne diyor. Çok güzel olmuş.
Ne güzel.
Evet, şimdi
Ben 50 zincirden sık iğne yaptım sadece.
bir kare parça hazırladın.
Aynen öyle. Şöyle katlayacağız bunu.
Pamuklu iplikle.
Kalem yaklaşık 60 sıra yaptım ama hani onu kendileri ayarlayabilirler tabii ki istedikleri boyuta göre.
Evet. Hı hı.
Şu şekilde. Fermuarımı dikeceğim buna. Şöyle iki tarafından ve şöyle iki tane de kulak hazırladım. Tavşan yapacağım çünkü bunu. Yine sık iğneden iki tane de kulak hazırladım.
Ben şunu şuraya alıyorum.
Tabii ki.
Boncukları hem ziyan etmeyelim. Evet, sen rahat çalış.
İki tane de kulak hazırladım. Bunları da böyle buraya dikeceğiz. Üzerine göz yapacağım, ağız yapacağım. Bunları keçeden yapacağım. Çünkü hani sık iğne gerçekten yapması kolay bir model.
Tamam.
Büyük küçük herkes yapabiliyor. Üzerine de keçeyle ağız göz yapacağım ki yine o da kolay olsun diye.
Tamam. Şimdi fermuarı nasıl yapıştırdığım burada çok önemli.
Aynen öyle. Ben bunun için kumaş yapıştırıcısı kullanıyorum.
Güzel.
Tavsiye ediyorum, çıkmıyor çünkü. Yıkandığında da çıkmıyor.
Güzel. Dikmiyorsun, yapıştırıyorsun. Bütün gençler yapabilir.
Aynen.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi bir iş kazası yaşadık ama böyle burası patladı. Ben buradan süreyim hatta.
Tamam.
<laughs>
Olsun.
Şöyle.
Olur bazen. Biz de bu yapıştırıcıyı çok kullanıyoruz. Çok güzel bir yapıştırıcı bunda.
Evet, dayanıklı bir yapıştırıcı.
Evet, güzel. Bu işler için, el işleri için kumaşı kumaşa, yünü yüne yapıştırmada çok başarılı.
Gençler genelde silikon kullanmayı istiyorlar ama silikon çok çabuk donuyor böyle şeylerde. O yüzden tavsiye etmiyorum.
Gençler diyor sanki yani çok yaşlıymış gibi.
Efendim?
<laughs> Yani gençler...
<laughs> Gençler diyor.
<laughs>
Yok canım, yani ben sana diyebilirim onu, sen de deme. <laughs>
Tamam, şöyle şimdi.
Arkadaşlarım diyeceksin. <laughs> Evet.
Arkadaşlarım, tamam. <laughs> Şöyle birazcık bekleyeceğim şimdi kurumasını.
Bakın ne pratik, ne güzel. Harika. Ya aslında uydurukçu bir şey ama çok işe yarayıcı bir şey. Diğer tarafını da hemen, biraz zaman azaldı.
Tabii ki şöyle yapalım. Yan kısımlarını dikiyorum ama oraları yapıştırmıyorum.
Hı hı.
Tabii yapıştırılabilir yine ama ben daha sağlam olmasını istediğim için.
Evet, ben şunu gösteriyorum şuradan bir taraftan. Bakın ne kadar pratik. Şimdi bunu da yapıştırarak yaptın değil mi?
Aynen öyle.
Ha, burasını dikmiş, kulaklar hazırlamış. Bakın ne kadar güzel olmuş. Kalemlik. Çok pratik. Yani hakikaten tabii bizim işimiz, biz çok seviyoruz ama artık herkes çok sevmeye başladı.
Evet.
Herkes yapmak istiyor. Bir şöyle prensipte nereye dikiyorsun onu göster kulaklarını.
Tabii ki. Şu şekilde olacak. Tabii bunu kurumasını beklememiz gerekiyor.
Olsun. Tamam.
Kulakları şöyle iç kısma isterseniz buraya.
Ha, bunu öyle yapıyorsun.
Evet, bu çünkü tavşan olduğu için buraya yapıyorum.
Yukarıya geliyor.
Aynen öyle, şöyle.
Evet. Tamam.
Buna düğmeden gözler yapacağım.
Tamam.
Bir de yine keçeden ağız keseceğim.
Keçeden de ağız keseceksin.
Şu şekilde.
Hangi renginden keseceksin? Veriyorum, gidiyoruz.
Beyaz keselim.
Beyaz keselim.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederim.